Etsy'de şimdi kısaca bir mağaza yapılarını inceleyeceğiz. Biz de ileride bir mağaza açacağımız için mağazaların nasıl gözüktüğünü size göstermek istiyorum. Bir mağazaya gitmek için öncelikle ürüne tıklamamız gerekiyor. Ee, buradan linki var arkadaşlar. Burada da ileride açtığım zaman kendi e, mağazamızı bu şekilde gidebileceğiz. Buraya tıklıyoruz. Mağaza ön görünümü bu şekilde. Burası kapak fotoğrafı koyduğumuz yer. Burada e, logomuzu koyduğumuz yer, ismimizin yazdığı kısa açıklamalar. Bunları kendimiz değiştirebiliyoruz. Sayfayı güncelleme tarihimiz burada yazıyor. Sayfayı güncel oldukça burada tarihi değiştiriyor. Burada sorunsuz nakliye takip ile zamanında nakliye geçmişi vardır diyor. Sayfamızın e, müşterilere sunduğu özelliklerden bahsediyor. Hızlı cevaplar, mesajlara hızlı bir şekilde cevap verme geçmişine sahiptir diyor. Yani herhangi bir soru sorduğumuzda hızlıca cevap verebiliyormuş. Eleştiriler ortalama inceleme puanı dört nokta sekiz veya daha yüksek demiş. Ee, müşterilerden, şuradaki starslardan bahsediyoruz, yıldızlardan. E, genellikle dört nokta sekiz üzerinde hep puanlar almış. Bu çok iyi bir e, puan durumu. Çünkü altmış dokuz bin iki yüz elli sekiz tane satış yapmış bu mağaza ve neredeyse hepsinden dört nokta sekiz üzerinde yıldız almış. Bu çok büyük bir başarı. Burada ürünleri görebiliyorsunuz. Ee, bu arkadaş private ürünler satıyor. Yani isme özel ürünler satıyor. Bu şekilde deri, anahtarlık, cüzdan, işte, e, bloknot gibi ürünlerin üzerine lazer markalama makinesiyle e, hediye edilecek kişinin isimlerini işliyor. Burada da privateleştirme seçeneği vardır. İşte şurada üzerine yazılabilecek, zaten burada yazmış. Yakma ile yapılacak olan ismi buraya yazmamızı istiyor ve buradan options'ları vesaireleri seçebiliyoruz. E, genel manada mağaza yapıları bu şekilde. E, bunları zaten kendi mağazamızı açarken daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Ama öncesinde sizin mağazalarımızın isimlerini oluşturmadan, kapak fotoğraflarını oluşturmadan önce burayı bir görmenizi istedim. Kendiniz de girip incelemenizde fayda var.